Cemşir? Nereye?
Hiç. Dışarı çıkıp bir şeyler giyeyim dedim. Nasıl olsa bebek içeride öyle yatıyor. Gelirken de sana bir şeyler getiririm ha.
Ey madem.
Bak arkadaşlar gelmiş, hepsi kan vermiş.
Sağ olasınız.
Hadi. Sağ olun. Sağ olun, eksik olma. Sağ olun. Hepinizden sağ olun. Sağ olun. Reşit. Asuman Hanım. Sağ olun. Zahmet etmişsiniz.
Kan lazım dediler, ben de gelip baktırayım dedim.
Eksik olmayın.
Nasıl oldu bebe?
İyi. Yani iyi olacak. İşte kan vermek lazım.
El kadar daha yavrucak. Uzun ömürlü olur inşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Asuman Yıldız. Sizin kanınız bebeğinkiyle uyuyor. Sizden kan alabiliriz.
Hele.
Reşit. Reşit.
Geçmiş olsun.
Allah.
Allah razı olsun. Canım.
Neredeyim ben?
Korkma. Güvendesin Serap. Bu gece burada kalacağız. Yarın sabah yola çıkacağız. Lütfen kalkma, dinlenmen lazım Serap.
Çekil. Bırak.
Serap kalkmaman lazım. Hastasın, dinlenmen gerekiyor. Lütfen. Bak söz vermiştin. Kemal öldürmezsen benimle geleceğini söylemiştin.
Evet. Sen de söz vermiştin. Ama sözünde durmadın değil mi Orhan? Onları öldürmeyeceğini söylemiştin. Seni asla affetmeyeceğim. Anladın mı? Çekil şimdi, bırak.
Geçtiler. Söz vermiştin. Yatacaksın ve benimle yarın sabah geleceksin.
Hayır! Çekil dedim, bırak!
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Çekil önümden.
Seni bırakacağımı mı zannediyorsun? Ha?
Çekil önümden Halide.
Kendine gel Serap.
Ne biçim insanlarsınız siz? Ha? Ne istiyorsunuz benden?
Ne istediğimiz açık değil mi? Hayatımızdan defolup gitmeni istiyoruz.
Bütün bunlar senin başının altından çıktı değil mi? Benden kurtulmak için her şeyi yaparsın.
Yaparım. Yapacağım da.
O hapisten nasıl çıktın bilmiyorum ama tekrar oraya gireceksin.
Öyle mi? Nasıl olacakmış bu?
Bu yaptıklarının cezasını çekeceksin. Bedelini ödeteceğim sana. Açın şu kapıyı.
Serap.
Açın şu kapıyı dedim!
Serap ayağın iyi durumda değil. Bu halinle çok uzağa gidemezsin.
Ver şu anahtarı.
Saçmalama.
Ver dedim!
Sen kim olduğunu sanıyorsun ha?
Seni gebertim başıma!
Defol!
Aşağılık! Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Kapat çeneni!
Bırak onu Ekrem! Şimdi Serap'tan özür dile Halide.
Asla.
Özür dile Halide! Özür dile Halide.
Özür dilerim.
Özür dilerim Serap.
Özür dilerim Serap.
Şöyle. Serap gel. İyi misin?
Orhan, bırak beni gideyim. Yalvarırım sana, bırak beni gideyim. Bak ben oğlumu çok özledim, onsuz yapamam. Yalvarıyorum, bırak bana. Bırak gideyim.
Serap, sana bir söz verdim. Ve tutacağım. Paris'e yerleşir yerleşmez oğlumuzu da yanımıza alacağız. Söz.
Bırak beni dedim. Bırak dedim. Bırak dedim sana. Oğluma gideceğim. Bırak. Orhan bırak beni.
Serap!
Yaklaşmayın.
Toparlanın çocuklar, gidiyoruz. Araçları da getirin.
Komutan, az daha beklesek.
Bizim tek işimiz bu değil Kemal. Gelen giden yok işte.
Komutan, yanlış yapıyorsun.
Yeter dedim Kemal. Biraz daha bekle dedim, bekledik. Kimsenin geldiği yok. Gemi de hareket etmek üzere. Artık gelseler bile bir yere gidemezler. Belli ki yanlış ihbar aldık.
Komutan, sen o tanımıyorsun. Mutlaka bir şeyler bulacaktır kaçmak için. Er ya da geç gelecekler biliyorum.
Toparlanın, gidiyoruz. Araçlar oldu.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.